Evet arkadaşlar, sizinle birlikte bugün video çekiyoruz. Şimdi bugün ne yapsam? Evi öğrendiniz değil mi? Evi öğrendiyseniz ne diyorum? Odama gideceğim. Evet arkadaşlar, şimdi burada. Şimdi annem bana bir şey ona bakacağız. Hiç oynamadım. Böyle bir şey olmuş. İstemedim. Çıkıyor. Güzel. Birazcık abartmış olabiliriz. Böyle. Dur. Biraz alacağım. Böyle. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu ara söylemiyorum. on beş abone olduk. Hedefimiz artık yirmi abone. Aslında yüz bin. Ama şu anlık yirmi bin. E yeni başlayan kanallar abone oluyorsunuz lan. Daha az önce dört gün önce başlayan bir kanal bir milyon abone oldu. Hatta bir ay, bir ay değil de iki hafta önce başlayan bir kanal bir milyon yirmi altı milyon abone oldu. Bize bakın. Bir ay önce başladık. Abone sayımız on beş. Yani neden biliyor musunuz? Onlar İngilizce olduğu için hep abone kazanıyor. Yani İngiliz işte Amerika'da ve İngiltere'de fazla kişi olduğu için öyle. Mesela biz bir yerde o kadar şey var. Mesela onlar bayağı çekti video. Onlar emek harcıyor. Onlar zengin çünkü. Güzel. <laughs> Bir abone anca zor. Yani zor alırız. Şimdi Mahmut'umuz var burada. Bu kalemde de denemek istiyorum. Dur bekle. Gel. Şimdi az önce bunun şeyini çekeceğiz. Resmini yapacağız. Şöyle koy. Paketi görüyorsunuz değil mi? Bak. İzleyin.
Önce bir kalem alacağım. Çok havalı bir şey ya. Hop. Çok kolaydı. Şaka şaka. Tam on dakikamı almış. Bunu yapmam. Tam on dakika. İyi olmuş mu? Benzetim gitti mi? Şimdi batırıyorum. Bak. İzliyorsunuz değil mi? Bakın. Tam şuraya. Durun şimdi yerine koyuyorum. Aa, acıdı ya. Neresi acıdı mal?
Ön tarafından gözüktü.
Tamam. Hmm, neresine batıracağım bu sefer? Boş yere yapmışım. Bakalım bu kadar. Ah, lan kafasına girdi. Bir de çıktı lan. Kafası da gitti. Var hemen öldü. Öldü. Hı. Şimdi. Lan neden bir şey olmadı? Köfte pilav oldum oğlum. Ne diyorsun? Ölmüş lan bu. Dur. Gerçek haline bakalım. Dur. Ya bir şey olmamış. Nasıl lan? Sonra da oğlum. Şimdi görürüz. Buralar gerisi ne? Yok, bir yeri, bir yeri yırtılmadı. Sadece kafasının yarısı gitti. Çok şaka, hiçbir yere gitmedi. Şimdi ortadan şöyle bölsek kafası koptu. Artık ölmüşsündür.
Tepede kaldı. Bu? Öyle bir şey olur. Elime bir şeyler mi? En arkaya attım gidip. Hayır. Şaka. Anneme söyledim. <laughs> Bir şey yapamayız dedi Allah. İyi. Ama help me da dan dan dan. Bu da en arkaya gitti. Hepsi rüya mıydı? Lan. Iron Man valla orada. Göremiyorum ama. Örümcek adam.